OceanGate'in CEO'su Titan'a ilişkin ikazları yersiz bularak reddetti. İşin sonunda Titanik enkazını görmek isteyen milyarder müşterileriyle birlikte okyanusun binlerce metre derinliğinde patlayan denizaltında hayatını kaybetti. Peki bu dünyada gelinebilecek en yüksek mevkilere gelmiş olmalarına rağmen ölümleri deniz seviyesinin binlerce metre altında gerçekleşmiş olan bu milyarderler kimdi? Denizaltındakilerin havacılık sektöründe hizmet veren Action Aviation'ın sahibi İngiliz milyarder Hamish Harding, Pakistanlı iş insanı Şehzade Davud ve oğlu Süleyman Davud, Fransız denizaltı pilotu Paul Henry Nargeolet ve denizaltının sahibi OceanGate şirketinin kurucusu ve üst yöneticisi Stockton Rush olduğu biliniyor. Bu kişiler hakkındaki daha detaylı anlatımı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.